Arku tıraş köpüğüyle tıraş olduğunuzda karşılığını mutlaka alırsınız. Hem de defalarca. Arku Tıraş serisi, erkek adama hikaye gerisi. Ne çarpıtılmış sözler ne de taraflı yorumlar. Akşamda tüm siyaset gündemi net. Akşam, Türkiye'nin en net konuşan gazetesi. Aşkını uzat uzatabildiğin kadar. Cornetta in Love ve disklerdeki şifreyi Turkcell otuz otuza gönder. Her gün akşamdan sabaha yüz yirmi dakika bedava konuş. Yeni Samsung Star. Yalnızca bir dokunuşla internete bağlan, müziğini bul, anı yakala ve paylaş. Samsung Star. Düşlerine dokun. Yeni Samsung Star. Yalnızca bir dokunuşla internete bağlan, müziğini bul, anı yakala ve paylaş. Samsung Star. Düşlerine dokun. Bu seçmiş, bu toplamış, bu getirmiş, bu yemiş, bu da hani bana hani bana demiş. Hani bana bal parmak, hani bana doyamam sana.